Merhaba, sevgiler, selamlar İkizler Burcu. Umarım iyisindir. Her şey yolunda gidiyordur. Haftalık bir bakım. Haftanızda neler var? Hadi bakalım. Dışından başlayalım. Şimdi ok ve yay etkisi var gibi. Yani bu sefer hedefi on ikiden vuracak olabilirsiniz. Bunu söyleyelim. Böyle hedef aldığın bir şey var. Özellikle dış çevrede, girişimcilik adına belki yaptığım bazı çalışmalar karşılık bulabilecek diye hissettim. Şimdi sizin karşınıza bir takım insanlar çıkmış. Ama sizin e, kafanızın içinde kocaman da bir soru işareti çıkmış bu insanlara karşı. Demek ki bir takım faaliyetlerde bulunacaksın. Özel hayatınla ilgili olur, başka bir durumunla alakalı. Yüz yüze karşı karşıya geldiğin insanlar için kafanda soru işaretinin olması bir güvensizlik yaşıyor ya da yaşayabileceğin anlamını taşıyor. Ya bu kişileri samimi bulmuyor olabilirsin. Bir kişi de olabilir ama birçok kişi çıktı. Belki suretini yeni gördüğün, simasını yeni gördüğün insanlar da olabilir. Böyle bir kocaman soru işareti. F E harfi olabilir bu insanların isminin içerisinde. Ya da bir durumdur iki tane karşına gelen. Birazcık bu noktada seni düşündüren şeyler var. Yani bu insanlarla aynı yerde olduğun için başka bağımsız, bunlardan bağımsız bir konu olarak düşünmedim açıkçası. Ama yine de hani neden diye sorguladığın şeyler vardır. Tersten iki rakamı var. O zaman işte ilişkisel, aşksal oluyor. Bu duruma karşı geliştirdiğim bir e, soru olabilir. Ya da bir güven problemi yaşıyor olabilirsin. yedi yüz elli beş rakamı, yedi yüz elli beş rakamı ve bir yolunuz var. E, Demek ki sen bir yola çıkacaksın ya da bir yere gitmen gerekiyor ki o parasal faaliyet gerçekleşsin, alabilesin gibi e, bir durumun var. Yolların açık çıkmış ve bir zil etkisi var. E, Elinde zaten sen tutuyorsun bunu elinde. Bu zili elinizde siz tutuyorsunuz. Demek oluyor ki başlama enerjili bir durumun var. Yani işe başlayabilirsin, başka bir ortama başlayabilirsin. Yani değişik bir e, aktivite belki, değişik bir durum belki ama para getirecek, maddesel bir şey getirecek bir e, başlangıç olabilir diye düşündüm. Yani onun için bir start vereceksin. Şimdi e, iki kimse var. Arası şöyle bir ayrık çıkmış. Yani şu anın enerjisinde bu kişiyle küsüm, ayrıyım e, ya da işte biriyle kırgınlık yaşıyoruz diye olabilirsin. Yani hatta fiziken uzaklık da söz konusu olabilir ama yine de bu iki kişinin dağ şeklinde çıkması özlemin var olması anlamını taşır. Araya bir kedi girmiş olabilir.
Bakın beyaz bir kedi ama. Yolun sonuna bir kedi çıkıyor. Yani tabii bu yanılsamalardan ibaret bir durum da olabilir. Bir ay görüntüsü geldiği için. Ee, yani sen senin bazı şüphelerin, kaygıların, kuruntuların yersiz de olabilir bu kişiye karşı. Ama bu kişi yani e, tepkisiz kalıyor gibi birçok şeye. Ve hani bu noktada tıkanıklık var gibi. O da şöyle bir bülbül etkisiyle, şuradaki kuşu görüyor musunuz? Bülbül gibi de çıktı. Bülbül etkisiyle geçiyor. Özellikle A harfi varsa bu insanın isminin içerisinde haber alabilir ya da bu insanla iletişime geçebilir ya da herhangi bir konuda e, o netliği sunmayan bir takım kimseler veya durumlar varsa artık orada bir netleşme var. Bunu söyleyelim. Yani artık içtenlikle bir şeylerin yapılması var. Yani zoraki değil. E, bunu söyleyelim. Ya da işte ilgisi e, bir takım şeylere karşı, size karşı, belki sizin bir işe, bir kimseye karşı azaldıysa tekrardan odaklanarak bu olayı çözme haliniz var. Ya da tepenizden çıkan böyle titreşimli şeyler var. Yani bir titreşim yaratmak, ilgi odağı olmak, ilgiyi tekrardan üzerinizde toplama haliniz var hafta itibariyle. Evet, teraziler çıkmış ama burada kesinlikle ben adalet yönlü bir şey hissettirmedi burası. Terazi burcu olabilir. Hava grubundan biri olabilir. Değilse bu enerjide birini yansıtıyor buradaki kimse. Ee, yine tabii başka ne olabilir ben baktığım zaman? Yani bir uyuşukluk dönemi varsa ve e, bunu atlatmak için somut bir adım gerekiyorsa, yani her şey yüzeysel kalıyor, her şey soyut diyorsanız net adımlar geliyor. Net adımlar. Net konuşmalar, kalpte oyuk bir görüntü var zaten. Şu aşılacak her neyse. Yarım eksik artık e, iyi başlayan belki ama sonunun güzel seyretmediği, sonunun güzel gelmediği bir şey varsa burada bir e, güzele doğru bir enerji var. Böyle don kalmış ki burası. Yani şuradaki ayar ben hani e, sanki feleğin çemberinden geçmek vardır ya, birçok şeyi görüp geçirmek, tecrübe alanınıza dahil etmek vardır ya, öyle hissettim. Yani burada yaş, cinsiyet hiç önemli değil. Yaşanılanlar sanki böyle kalınlaştırmış bu tabakayı da. Birinci niyetiniz. Burada niyetler tutuldu. Harika. İkinci niyetiniz de peşi sıra geliyor. Burada bir nazar etkisi söz konusu. Bir şeylerden ya da etkilenimin var. Yani işte dışhanede yaşanılan bir şey belki. Çok size iyi yansımayan bir şey belki. Böyle bir sizi etkilemiş ve hayatınızda bir takım ufak tefek de olsa böyle bir alt üst olan bir durum olabilir. Ya da işte bir Kafaca, ruhça böyle bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama doğasal çabalarda hemen karşılığında gelivermiş. Çaba sarf etmek var. Yani şurada bir kılıç kaldırmışsınız. Bakın şuradaki ayarı e, görebiliyor musunuz ayrıntıyı? Şurada da sizsiniz. Karanlık bir gölgeniz var. Yani bu hay- hayali bir savaşım değil, savaş değil. Yani gerçekten böyle bir mücadeleyi hem içinizde hissetmek hem dışhanenize göstermek. Şimdi ben hemen tarot yapacağım sizler için. Evet, tarot yapalım bakalım.
Bir tane alacağım. Şunu alacağım. Yalnız e, Rumi değil, şu desteden e, seçiyordum ki dalgınlığıma geldi. Rumi'den seçtim. Artık kısmetinizmiş. Öyle diyelim. Onların da vermek istediği bir mesaj varmış. Hemen şu destemden de alayım ben. Eksik kalmasın. Çünkü hafta olarak ben bu desteği uygun görmüştüm. Evet, şimdi sevgili dostlar, nereden başlayayım bilemedim. Hem e, şeytan kalbi, pardon, şeytan kartı, hem böyle bir e, kılıç üçlüsünün gelmesi çok düşündürücü. Şimdi siz şöyle baktığım zaman herhangi bir konuda sağlıksız bir ilerleme kaydetmiş olabilirsiniz. Kişisel ilişkilerde bu böyle ya da herhangi bir durum için bu böyle. Ee, ya da şehvet ateşiyle şefkati kaybetme olabilir. İstenilen yönlerde duygusal yaklaşımlar olmamış gibi tenselliğe önem veren bir insan olabilir. Ya da e, işte senin kalbini yaralayan bir takım durumlar var diyeyim. Belirsizlik var, şüpheler var. Ben bunu zaten ilk açtığımda size dile getirdim. Arada bir e, sanki bir kopuş olmuş ya da arada böyle bir aynen şu görüntüyü göstermiştim. Görebildiniz mi? Bakın. Şuradaki görüntü, buradaki görüntü. Şuradaki ayrımı görebiliyor musunuz? Aynısı. Ve ben bunu yorumladım. Farklı yollar seçilmiş olabilir. Ee, bir karışıklık olabilir. Ama burada sezgilerinle yola çıkacaksın. İçine doğanlarla devam edeceksin. Yani bir yanılıp yenilmek ya da küsüp, kaderine küsüp çekilmek yok aslında burada. Tekrar tekrar en iyisi için mücadele vermek var. Zaten olayın ortada kalmış. Yani eksik bir durumun var. Bunun için mücadelene devam edeceksin. Her ne kadar bir şeyler için farklı yollar seçilmiş olsa da, yol ayrımına gelinmiş olsa da, bazı cevapları sen hayır olarak almış olsan da, yani bu illa işte alım satım başka bir şey çoğaltıyorum artık. Siz hangi durum için böyle bir enerji yaşıyorsanız illa sözel olarak hayır değil, bir belirsizlik, net olmayan biri, cimri olan biri çıktı hayatınızda.
Yani karşılık görememek, alamamak, bir şeylerin havada kalması, içe sinmeme hali var. Ama baktığım zaman yani aşk var mı? Var. İlgi var mı? Var. Tutku var mı? Var. Ama yani öyle bir şey ki saplantılı durumlardan da bahseden bu kart bir insanın işte parasal tutkusunun olması ve bu yüzden dolayı aşk hayatındaki o yolu ilerletememe hali var. Şikayetleriniz bundan kaynaklı olabilir. Ama e, iş hayatına gelirsem, iş hayatınızda da, maddi hayatınızda da yani böyle ahlaki değerler var, kanaatler var ve hani iyi niyetinizle sınanma haliniz söz konusu olabilir. Tamamıyla böyle çıktı. Klasik kafası olmayan şeytani yapılar, şeytani düşüncede insanlar var. Ama sen yolunu değiştiriyor musun? Hayır. Sen taze başlangıçlar yapacaksın. Ya istediğin hayat bir tık ötende gibi hissettim sevgili ikizler. Yani sen şurası evveliyatın, şurası bambaşka, senin istediğin hayat. Böyle bir bahar gelmiş mi? Aşkınız çiçek açıyor, cevabınız ilkbaharda geliyor demişler ama ben bu cevabın çok uzayabileceğini düşünmedim. E, kalbinizde ilkbahar yaşayabileceğinizi düşündüm. Çünkü taze bir başlangıç var, yeni bir fırsat var ve size en önemli mesaj geçmişi serbest bırakın. Bu sizin ikinci şansınız demiş. Çok bir şeylere takılı kalmana gerek yok. Yine düğün, nişan vesaire kutlamalarınız var. Kalbini kapattıysan sonuna kadar açıyorsun. Yani öyle bir insan gelebilir. Ya da iş hayatında e, kariyer adına yapacağınız, e, kariyer yapacaksanız, e, maddesel e, imkanların bollaşmasını istiyorsanız bu ayarda bir iş fırsatı. Bakalım. Sana karşı hep maske takıyorum. Yansıttıklarım bir illüzyon. Şimdi bu insan, bakıyorum. Yani dediğim gibi e, tensel şeylere önem veriyor olabilir. E, çok hızlı ilerlemiş, e, olaya çok hızlı girmiş, çok hızlı çıkmaya çalışıyor ya da çıkmış olabilir. Yani bu kalpte üzüntü şekline dönüşmüş mü? Yani sadece e, tabii gözyaşı dökmek var ama hani bu derinleşen bir durum için diye hissettim. Ama bir melankoli yapma, e, bir halinizden şikayetçi olma. Yani bu da mı gol değil tarzında bir düşünce tarzınız olabilir ama hiç öyle düşünmeyin. Her ne kadar bu insan hani elle tutulur, gözle görülür bir şey yapmasa da. Ee, ve şöyle yani aşıklar kartının gelmesi, alaka, ilgi, tutku, e, aşk var yani. Yok hiçbir şey. Sadece ben tensel evet diyemem. Sadece olayın tensel bölümünü yaşamış olabilirsiniz. E, sağlıksız ilerlemelerden bahsediyoruz ya. Olayın aşka dönüşecek. Duygusal çekim, magnetik çekim var. Bu insanlar birbirini tamamlayabiliyor. Yani bu insan sadece bir yüzünü göstermiş.
Yani bir yüzünü derken bu insan e, size yansıtmadıkları var. Bunu söyleyeyim size. İçinde e, böyle volkanlar kaynıyor gibi. Bunu dışarı atacak, bunu dışarı e, ve sizinle paylaşacak diyeyim dışarı derken. E, bazı durumlar için karanlık e, tarafta bu insan. Yani karanlık yaşıyor şu an enerjisinde. Hafta itibariyle olaya farklı boyutta gelecek diye hissettim. Ya da aranızdaki etkileşim farklılaşacak. Sen nasılsın bu pozisyonda? Sen İmparatoriçe kartıyla burada belirdin. Yine bir bayansan böyle. Yine burada bir zafer kartı var. Bayansan da erkeksen de imparator, imparatoriçe eşdeğer. Tahtındasın, rahatsın, kendinden eminsin. O zaman sıkıntı yok. Ve yani burada bir şeyleri kontrol altına alabilme durumun çok fazla. Ama sizin için bir aydınlanma dönemi gibi. Yine aslarda başlangıçlar vardır. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsan bu insanla olabilir. Ama ben eski defterleri kapatmak, artık şu maskeli insanı hayatımdan çıkarmak ve bu, bu kişiyle daha fazla uğraşmamak istiyorsan da sana çok cömert enerjide bir insan yansımış. Tabii hangi niyetle e, beni dinlediğinize bağlı. Bunu da söyleyeyim. E, hangi gruptan olabilir? Toprak grubu enerjisi taşıyor gibi. Boğa, Başak, Oğlak. Evet, bu gruptan bir kimse çıktı size. Yani Yin Yang modeli. Sizin böyle e, sizi tamamlayacak biri her anlamıyla. Evet, yani sen şu an birazcık böyle hüzün, üzüntü yaşıyor olabilirsin. Melankoli yapmak var ya, içe kapanmak e, ve bir takım şeyleri hani kimseyle paylaşmamak vardır ya. Ama şöyle bir açılacağın, bir saçılacağın e, durum geliyor ki diyelim inşallah. E, senin de e, gönlünün kapısı sonuna kadar açılıyor. Büyük de bir aşk seni buluyor. Dediğim gibi diğer insanla da aranız düzelebilir. Hani illaki olsun istiyorsan o maskeler düşüyor değil. Evet sevgili dostlar, sizler için yorumumu yaptım. Keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.